Merhaba YKS 2024 tayfa. Şu sıralar moraliniz bozuk, kafalarınız karışık. Biliyorum bunu, yorumlarda okuyorum. Hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum. Ve cevap verilmesi gerekenlere de cevap veriyorum biliyorsunuz. YKS süreciyle ilgili. 3-4 gün öncesinde ÖSYM Başkanı bu yılki sınavlarda yapay zekadan yararlanacağını söyledi, ifade etti. Tabii adaylarda bir soru işareti oluştu hemen. YKS'de de yapay zeka sorusu olacak mı? YKS'yi yapay zeka hazırlayacak mı gibi. Zaten tamamen yapay zekanın hazırlaması gibi bir durum söz konusu değil. Ama haliyle bu soru işareti kafalarda oluştu. Çünkü net bir açıklama yapılmadı. 2 gün öncesinde de Milli Eğitim Bakanlığımızın yaptığı bir açıklamada bu yıl ki 2024 YKS sorularının akademisyenler, ÖSYM uzmanları ve Milli Eğitim öğretmenleri tarafından hazırlanacağını söyledi. Yani üçlü, yani işin içine MEB de giriyor ve daha da önemlisi orada vurgulanan ders kitaplarının da ÖSYM'ye gönderildiğini, öğrencilerin ve velilerin ders kitaplarını, yani okullardaki, Milli Eğitim okullarındaki okutulan ders kitaplarını esas almaları gerektiğini söyledi. Bu sefer kafalar döndü. ÖSYM soru tarzı değişecek, MEB gibi mi olacak diye. Yani öğrenci diyor ki ben şimdi nasıl çalışayım? Yapay zeka mı soracak, MEB mi soracak, ÖSYM'nin eski tarz, eski stil soruları mı olacak? Sevgili arkadaşlar, bakın Necm Suresi 39. ayet. Necm Suresi 39. ayet. Allah Teala diyor ki çalışana karşılığı verilecektir. Bitti. Allah Teala'nın sözünün üzerine söz var mı? Yok. O zaman karamsarlık yapmaya, moral bozmaya, umutsuzluğa kapılmaya gerek var mı? Yok. Siz çalışın. Bir an önce konu eksiklerinizi gidermeye bakın. Benim sizlere en önemli tavsiyem konu eksiklerinizi gidermeye bakın. MEB'in 3 adım denemeleri, 4 dörtlük konu pekiştirme testleri var. Onların linklerini yorum ve açıklamaları bırakırım. Onları mutlaka çözün. Konu eksiklerinizi giderip farklı kaynaklardan bol bol soru çözün sevgili arkadaşlar. Çalışan için hiçbir şey fark etmez. Sana bu sözü Allah Teala vermiş. Demiş ki çalışırsan karşılığını alacaksın. O yüzden moralinizi diri tutun sevgili arkadaşlar. Moral bozulacak bir durum yok. Hatta ve hatta bu ayeti çalışma masanıza da asabilirsiniz. Girin Google'a Necm Suresi 39. ayet diye yazın. Karşınıza çıkacak. Moraliniz daraldığında bu ayeti hatırlayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.